Hepinize sevgiler arkadaşlar. 25 Kasım Perşembe günündeyiz. Ne gibi astrolojik gelişmeler var bakalım. Ay bir kere tüm gün Aslan Burcu'nda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda duygusal egomuz biraz daha ağır basabiliyor. Etrafımızdakiler bizi fark etsin, bizim duygularımıza önem versin, benim düşüncelerime önem versin, beni ön plana çıkartsın, başarılarımla takdir göreyim, yeteneklerimle alkışlayayım, herkes benim farkıma varsın anlayışı biraz daha ağır basabiliyor arkadaşlar. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda saç bakımı yaptırmak için çok iyidir. Çocuklarla çocuk olmak için iyidir. Özellikle yetenekli olduğumuz bir alan varsa, belki sanatsal bir faaliyet gösteri vesaire gibi böyle niyetlerimiz varsa buralarda daha hızlı sonuçlar elde edebiliriz. Daha güçlü girişler yapabiliriz aslına bakarsanız. Burada biraz daha hani anın tadını çıkartma konusu biraz daha ağır basabilir. Çünkü hani hem Merkür hem de Güneş de Yay burcunda ve Ay'ı destekliyor pozisyonda. Dolayısıyla hani biraz daha o anın tadını çıkartmakla o egoların tatmini arasında gidip geleceğimiz bir gün olabilir. Bir kere çarşambayı perşembeye bağlayan gece yarısından hemen sonra Ay ile Güneş arasındaki pozitif etkileşim devrede. Ay işte Aslan Burcu'nda, Güneş Yay burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla hani burada özellikle içimizdeki sesle aklımızdaki ses arasındaki senkronizasyonu uygun bir şekilde sağlayabileceğimiz ve bu sayede etkili kararlar alabileceğimiz bir zamandayız aslına bakarsanız. Etkileşimsel anlamda Perşembe gününün genelinde gün içinde neler var diye baktığımda öğlen saatlerine doğru Ay ile Satürn'ün karşıt pozisyonda olduğunu görüyorum. Satürn Kova burcunda malum içinde bulunduğumuz süreçte. Ay ile Satürn karşıt pozisyonda olduğu zamanlarda duygusal anlamda biraz depresif bir ruh hali aslında ortaya çıkıyor. Üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda bazı engelleme ve kısıtlamalarla mücadele etmek durumunda kalabiliyoruz arkadaşlar. Şartlar, koşullar ne kadar zorlarsak zorlayalım asla bizim istediğimiz seviyeye gelemiyor. Dolayısıyla biraz daha sakin kalıp şartları ve koşulları izleyip gidişata göre belki bir takım kararları alıyor olmamız daha doğru olabilir. Akşam saat 18.30 sularındaysa bu defa Ay ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede. Bu da duygusal anlamda iniş çıkışlı bir saat dilimini aslında ifade ediyor arkadaşlar. Ve parasal, finansal konuları ifade eden Boğa burcunda Uranüs arkadaşlar şu anda. Dolayısıyla hani parasal anlamda biraz böyle tadımızı kaçıracak tatsız bir takım haberler gündeme düşebilir. İçinde bulunduğumuz süreç maalesef zaten bunları çok sık duyuyor gibiyiz ama hani çarşamba, perşembe günü özelinde özür diliyorum. Akşam saat 18.30 sularında da yine benzer etkiler duyulabilir gibi duruyor. Akşam saat 20.30'da ise Merkür'ün Güney Ay düğümü kavuşumu var arkadaşlar. Hatırlarsanız Güneş de Salı günü bu etkileşimi yapmıştı. Güney Ay düğümü bizim artık kurtulmaya çalıştığımız, köhnemiş, geride bırakmaya çalıştığımız alışkanlıklar ve kendimizi iyi hissettiğimiz aslında unsurları yansıtıyor. Onlar biz kendimizi orada ne kadar güvende hissetsek de aslında farklı alanlarda, farklı tecrübelere kendimizi açmamız gerektiğini gösteriyor. İçinde bulunduğumuz dönemde tabii Güney Ay düğümü Yay burcunda olduğu için Burada Merkür'ün de Yay burcunda zararda olduğunu düşünürsek eğer iletişimlerimizde gerçekten dikkat etmemiz gereken bir gün Perşembe günü. Burada özellikle tutamayacağımız sözler verme eğilimi biraz ağır basabilir veya o anın tadını çıkartayım, aman şimdi kimsenin keyfi kaçmasın, aman ne güzel de eğleniyoruz diye hani söylemememiz gereken cümleleri sarf edip daha sonrasında onları toparlamaya çalışacağımız bir fonksiyon içinde olmamalıyız aslında. En kısa özetle anlatayım bunu. Yalan söyleme eğilimi de ön plana çıkabilir. Daha fanatik hareketler, davranışlar ön plana çıkabilir arkadaşlar. Karşılıklı inatlaşmalar biraz daha ağır basabilir. Sonuçta ne olursa olsun Yay burcu da ateş elementi, inat unsuru onda da var. Biraz böyle patavatsızlık verir. Hani Merkür Yay burcunda zaten patavatsızdır. Hani Güney Ay düğümü kavuşumunda daha da patavatsızca karşımızdakine böyle hani aşağılarcasına yapacağımız söylemleri de belki ifade ediyor olabilir burada. Ama en özetle tabii ki hani mental anlamda, fikir, düşünceler anlamında biraz daha hani o derinlere inmek ve kaybolmak yerine biraz daha yüzeysel ve daha geniş kapsamlı konuları değerlendirmek, bakış açılarımızı değiştirmek ve geliştirmek konuları ağır basıyor durumda olacaktır arkadaşlar Perşembe günü özelinde. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.